Burundan çekilen pudra şekeri misali bir oturuşta bitirebileceğiniz kitaplar önermeyi planlıyordum bu hafta. Fakat hazırlık aşamasında Franz Kafka'nın meşhur sözü çıktı karşıma. Bir kitap içimizdeki donmuş denize inen balta gibi olmalıdır. Bugüne kadar tavsiye ettiğim kitapların tamamına sonsuz güvenim var. Fakat bugünkü tavsiye edeceklerim diğerlerinden biraz farklı. Bu kitaplar insanı bir nevi dövüyor. Evet, okuduğunuz zaman dayak yemiş gibi hissedeceğiniz, sizi mıh gibi oturduğunuz yere çakan eserler bunlar. Bu yüzden biz dayak arsızları her zaman bu tip kitaplara ihtiyaç duyuyoruz. O halde lafı daha fazla uzatmadan ufak ufak kitaplarımıza geçebiliriz. Tavsiye etmek istediğim ilk kitap insanın huzurunu kaçıran bir eser. Adıyla da müsemma Fernando Pessoa'nın Huzursuzluğun Kitabı adlı eseri. Yazar 47 yaşında Lizbon'da karaciğer hastalığından öldüğü zaman edebiyat çevrelerince çok az tanınırdı. Fakat sandığının içinde bıraktığı eserlerin sayısı ve o eserlerin insana anlattıkları keşfedildiğinde 20. yüzyılın en büyük yazarlar arasında kendisini buldu. Birçok şiir, makale, düz yazı ve öykü kaleme alan Pessoa birbirinden farklı imzalar kullanarak kimi yarım kalmış eserler, kimi yayınlanmamış yazılarını miras bıraktı. İşte yarım kalmış eserlerden biri de elimdeki 675 sayfalık Huzursuzluğun Kitabı adlı eseri. Yazar bu kitabın bir bölümünde kolayca tahmin edebileceğiniz gibi söyleyecek hiçbir şeyim yok dese de inanmayın, çünkü bizi uzun ve derin düşüncelerin dehlizinde yayık ayranı gibi çalkaladığı bir eser ortaya koymuş ve şunu söylemiş. Anlaşılmaktan daima tiksinti içinde kaçınmışımdır. Anlaşılmak kendini satmak demektir. Fiili hayatı en uygunsuz intihar yöntemi görüp eylemin haksız yere mahkum edilmiş düşün şiddetli cezası olduğunu düşünen, özgürlüğün sadece yalnızlıkla mümkün olduğuna inanan, her insanın içinde aşağılık bir yan olduğunu bilen ve sürekli mutsuz olan bir adamın güncesidir bu kitap ki bu günce bize oldukça tanıdık gelir. 60. bölümün ıstırap molasında ey okurlar, bana mutlu olup olmadığımı soruyorsanız cevabım hayırdır diyor yazar. Geçenlerde Ekşi Sözlük'te bir soru gördüm. Kitap okuduğunuz için mi yalnızız yoksa yalnız olduğumuz için mi kitap okuyoruz diyordu soru. Bu soruya cevap arayan siz okurlar, Pessoa'yı okumadan kitap okudum demeyin. İnsanı bilinmezlik çukurunda boca edip hayatını, uçuk fikirlerini, çılgınca düşüncelerini hunharca karıştıran bu kitabı mutlaka tavsiye ediyorum. Hem pes edenlerin hem de boyun eğmeyenlerin aynı hücreye sokulduğu bir kitapla devam ediyorum. Büyük yazar Fyodor Dostoyevski'nin Yeraltından Notlar adlı kitabı. Neden hem pes edenlerin hem de boyun eğmeyenlerin dedim, yazarın kendi sözleriyle açıklamak isterim. Diyor ki, dünya mı yıkılsın yoksa bir bardak çay mı içersin deseler, ben çayımı içtikten sonra dünyanın canı cehenneme derdim. Ve yazar yine diyor ki, duvarı yıkacak gücüm yoksa onu yıkmak için kendimi paralayacak halim yok tabii ki. Fakat önümde duvar var diye ona boyun eğecek de değilim. Yeraltından Notlar kitabı yazarın kendi hayatından derin izler barındıran oldukça tuhaf, rahatsız edici, yer yer boğucu ama aynı zamanda kişisel gelişim için aydınlatıcı bir eser olduğunu düşünüyorum. Çünkü karmaşık ve depreşik duyguların arasından sıyrılmanın yolu bunu bizzat yaşayanın ağzından dinleyeceğimiz anlarda gizli.
Dostoyevski öyle tutarsız bir hayata sahipti ki bütün hayatı acılarla ve çatışmalarla doluydu. Fakat bütün bunlara rağmen yaşadıklarını not defterine yazacak kadar cesaretli ve çalışkandı. İnsan ruhuna kelimeleri üfleyerek rahatsız edici ve ürpertici bir dosya hazırlayan Dostoyevski, bilinçli insanın kirli çamaşırlar arasındaki boğuşmasını bize gösterir. Yeraltından Notlar kitabı iki perdelik dev bir eser. İlk bölümde sanki anlamsız bir şeyler anlatılıyor hissine kapılabilirsiniz ama bütün cevapları ikinci bölümde aldığınızda ortaya oldukça sarsıcı bir eser çıkıyor. İyi veya kötü, aksi veya uysal, alçak ya da namuslu, kahraman veya korkak. Bu kitap hiçbir şey olamayanların sahip olduğu bir hazine. Geçen hafta okuyup bitirdiğim Saramago'nun Bütün İsimler kitabı Kafka'nın sözündeki baltaya çok benziyor. Çünkü o balta içimdeki buzla kaplı denize indi ama bir türlü çıkamıyor. Hala düşünüyorum ve bir çıkarım arıyorum kitapla ilgili, henüz bulamadım. Kitap Don Jose adındaki bir adamın garip hayatını konu alıyor. Bu adam nüfus arşiv yazıcısı olarak 25 senedir memur olarak çalışıyor ama onu diğer memurlardan ayıran en önemli şey isimler üzerinde geçirdiği 25 yılının takıntılara dönüşmüş olması. Kaderin cilvesi 25. yılında adını sadece yazarın bildiği bir meçhul kadın giriyor ve Don Jose'nin hayatına etki etmeye başlıyor. Yüzünü görmediği, sesini duymadığı, elini tutup hissetmediği meçhul bir kadını merak eden bu adam kendisini isimlerin yaşamdaki yerini ve anlamını ararken buluyor. Yazarın yazım dilinden defalarca bahsettik. Sıradan bir kurgu okuyucusunun henüz 5. sayfasında kenara atacağı bir eser. Bu yüzden onlar sadece dinleyebilirler. Saramago her kitabında olduğu gibi bu kitabında da insan değerlerinin peşine düşmüştür. Bir fişte, herhangi bir belgede ya da mezar taşında yazan isimlerimizin arkasındaki gerçek benliğimizi bulmanın bir yolu var mıdır? Bunu çözümlemeye çalışır. Kitabın epigrafında şu söz yer alır. Sana verdikleri ismi biliyorsun ama sahip olduğun ismi bilmiyorsun. Herkesin kendi içinde yaşadığı durumun özeti olduğunu düşünüyorum. Hepimiz kendi öykümüzün peşindeyiz. Kimimiz yerini yurdunu bırakarak arıyor öyküsünü, kimisi ise aradığının farkında değil ama ismimizin arkasında saklı başka bir ismin olduğu ve öykümüzün milyarlarca insandan farklı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bir kitaptan istediğim şey de bu. Beni zorlaması ve düşündürmesi. Saramago her seferinde bunu başarıyor. Bu yüzden kendisine çok hayranım. Büyük yayın evlerinin basmaktan korktuğu, bazılarının gereksiz, bazılarının yetersiz gördüğü, bazı yayın evi sahiplerinin yazarın akli melekelerinin yerinde olmadığını düşündüğü ama basıldıktan sonra TRT Roman ödülünü kazansa da bir türlü okuyucuya ulaşamadığı, yine de bugünlerde gerçek okurların sahiplenmeye başladığı bir kitap. Oğuz Atay'ın başyapıtı olarak görülen Tutunamayanlar adlı kitabı. Kitap genç bir mühendis olan Turgut Özben'in uzun süredir ihmal ettiğini düşündüğü yakın arkadaşı Selim Işık'ın tabancayla intihar ettiğini öğrenmesiyle başlar. Selim'in intihar sebebini öğrenmek için uzun bir yola çıkan Turgut, genç bir aydının hayata nasıl oldu tutunamadığının izlerini aramaya çalışır.
Olay çözümlemesinden çok ruhsal çözümlemenin olduğu kitap, insanın yaşam serüveninde ayakta kalmak için temel ihtiyaçlarını değil, duygusal ihtiyaçlarına ışık tutar. Geçmişteki izlerden kendisine yol tutturan Turgut, Selim'in gerçek hikayesini ve onun sahici yaşamının içindeki derin felsefeyi keşfetmeye çalışır. Düşünen ve sorgulayan, bu yüzden de tutunacak bir dal bulamayan Selim'in hikayesi, Turgut'un puzzle parçalarını birleştirmesiyle ortaya çıkacak. Tanıdığı her insan, yaşadığı her öykünün sonunda gerçek Selim var olduğu gibi apaçık karşımıza çıkacaktır. Türk Edebiyatı'nın en büyük yüz eserleri arasında her zaman yerini koruyan bu kitap, Kafka'nın deyimiyle %100 uyumluluk gösteren, içimize bir balta gibi çöküp dışarıya çıkmakta zorlanan eserlerden bir tanesi. Kötü bir resim asarım korkusuyla hiç resim asmayan, kötü yaşarım korkusuyla yaşamaktan imtina edenlerin, kendisini keşfetme korkusuyla yaşayıp ertelemeyi sevapmışçasına sıkı tutan herkesin mutlaka okuması gereken muhteşem bir kitap. 19. yüzyılda yaşayan Nietzsche'nin 20. yüzyılda değerinin anlaşılacağını düşündüğü, nitekim 20. yüzyılda hem edebiyatın hem de felsefenin iç içe geçmesiyle değeri gerçekten anlaşılan ve akademik makaleler ya da eserlerde kaynak olarak gösterilmeye başlanan Böyle Buyurdu Zerdüşt, aforizmalar, özlü sözler ve yer yer şiirsel anlatımıyla oldukça derin ve sarsıcı bir kitaptır. Zaten filozof da en derin eserin olduğunu söylemiş, zamanın ötesinde bir çalışma olduğunu herkese göstermiştir. Kitap, bilgeliği aramak üzere insanlardan kaçan Zerdüşt'ün yaşamın anlamı hakkında bildiklerini anlatmak üzere 10 yıldır tek başına kaldığı dağlardan inerek insan, ahlak ve tanrı hakkındaki söylevlerine tanık olduğumuz bir eser. Felsefi düşüncelerini imalar yoluyla aktarmaya çalışan yazar ilk olarak okuyucunun düşünmesini amaçlamış ve yargılamayı kendi benliğinde yapmasını istemiştir. Filozof Zerdüşt'le hem üst insanı hem de bengi dönüşü anlatmaya çalışmıştır. İnsanın hayvandan farklı olduğunu ve üst insan için çabalaması gerektiğini anlatan yazar, insan yalnızca insanı aştığı zaman hedefine ulaşacaktır der. Nietzsche kitapta insanın üst insana giden yolda sadece köprü olduğunu, mevcut değerlerin insanı aşağılık bir mahluk olarak gösterdiğini, bu yüzden de hepsinin yerin dibine batması gerektiğini anlatır. Gerektiğinde yargıç, gerektiğinde cellat ve gerektiğinde kurban olması gerekenin insan olduğunu, yüce güce erişebilmek için devrimsel anlayışın zihinlere yerleşmesi gerektiğini söyler. Okuduktan sonra iyi ki okumuşum diyeceğiniz, sürekli yanı başınızda taşımak isteyeceğiniz, içindeki zihnin sıradan bir akılla yazılmadığını düşüneceğiniz ve yeniden yeniden karıştıracağınız son derece derin ve sarsıcı bir eser. Gerçek manasıyla yaşamı arayan ruhların mutlaka okuması gerekir.